Programlar içerisinde var. Sonra üniversite seçimi yaparsınız. Üniversite seçimi yaparken de neye dikkat etmek lazım biliyor musunuz? Ee, bir vakıf üniversitesinde gerçekten tam zamanlı hocaların sayısı ve onların nitelikleri. Yani öyle e, tabelasının ismine bakaraktan sakın üniversite seçmeyin arkadaşlar. Birçok maalesef devlet üniversitesi. Hocaların isimlerini Google'a yazınız. Bakın bakalım neler başarmış. Size ne faydası dokunacak. Neler öğreneceksiniz. Anlatabiliyor muyum? Üniversiteyi de bu şekilde seçersiniz. Ben hepinizin bir vakıf üniversitesinde eğitim görmenizi çok öneriyorum. Lütfen vakıf üniversitelerinde tam zamanlı hocaların listesine bir bakınız. İsimlere aldanmayın. Vakıf üniversitelerini incelemek istiyorsanız da onların da tam zamanlı hocaların listesine bakın. Mesela İstanbul Kültür Üniversitesi'nin web sayfasına girin. Bakın hocaları araştırın. Mesleği planlıyorsunuz? Mimarlık, sağlık planlıyorsunuz. Ben senin sesini duyamıyorum. Biraz yaklaşabilir misin? Beslenme ve diyetetik. Peki başka B planlarınız var mı? Ha evet, gene mimarlık. Sen biraz e, çok karar veremedin herhalde, değil mi? Sağlıkla ilgili. Şimdi arkadaşlar ben size şöyle bir öneride bulunmak istiyorum. E, lütfen aklınızdaki bu meslekleri bir sıralama yapınız. Bir kağıda yazınız. bir, iki, üç, dört. Hani sizin mimarlık ve mimarlığın dışında başka şeyler de lütfen üretiniz. Bir sekiz on tane lütfen bir sıralama yapınız. Sonra bu tek tek bu mesleklerin üniversitedeki eğitim sürecine bir bakınız. Yani mesela mimarlık fakültesinde birde, ikide, üçte, dörtte hangi dersler var? İç mimarlıkta birde, ikide, üçte, dörtte hangi dersler var? Sağlıkla ilgili bölümlerde hangi dersler var? Ama bu derslerin sadece isimleri değil, içeriklerine göz atmanızı öneriyorum. İşte mesela dedi ki işte Türk Osmanlı mimarisi. Bu gayet güzel bir başlık olabilir ama bak bakalım içinde hangi özellikler, hangi nitelikler var. Yani o dersin içeriğine bir göz atmanızı öneriyorum. Eğer bu dersin içerikleri sizin sıkılmadan okuyabileceğiniz bir dergi gibi duruyorsa ve bu dersi sıkılmadan rahat okuyabiliyorsanız bence o meslekle ilgili ilgi alanınıza giriyor.
Yani o sekiz on
On tane dersten daha yarısı daha baştan sizin ilgi alanınıza girmediğini fark ediyorsanız lütfen üzerine çizip başka bir derse bakınız. Sonra ne yapmak lazım? Üniversite seçimi. Üniversiteyi neye göre seçeceksiniz? Bence üniversitelere de lütfen e, öncelikle ben bir vakıf üniversitesinde sizin eğitim görmenizi çok öneriyorum. Gerçekten vakıf üniversitelerinde çok nitelikli eğitim veriliyor. İstanbul Kültür Üniversitesi on altı on yedi yıllık bir eğitim kurumu. E, altında, arkasında kültür e, eğitim kurumları var, elli iki senelik. Ama bir bakın bakalım her vakıf üniversitesi bu kadar şanslı mı? E, sonra vakıf üniversitelerindeki hocaların isimlerini Google'a girmenizi öneriyorum.
Hocaların başarılarını lütfen sorgulayınız. Bakın bakalım neler başarmışlar, neler yapabilmişler. Tam zamanlı öğretim üyelerinin sayılarına bakmanızı öneriyorum. Yani bu birçok vakıf üniversitesinde bu çok iyi. Devlet üniversitelerinde bu kadar iyi bir netice elde edemeyebilirsiniz. Biraz hocaların da sen e, İstanbul Kültür Üniversitesi'nde o yok. Evet ama sen diğer vakıf üniversitelerine bakıp bunu değerlendirebilirsiniz. Duyamadım ki canım. Hı. Hı hı. Diyorlar. Çok yanlış, evet. Çok yanlış. Mesela bamya sever misiniz siz? Çok, çok seven var ama. Yani her kişide, herkes aynı kişilikte değil. Değil mi? Senin sevdiğini, bir başkasının çok sevdiğini sen sevemeyebilirsin.